Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Bugün on beş dakikada soru cevap köşemizde Cemil Şinasi Türün var ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsmimi doğru söylediniz, harika.
Evet. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. on beş dakikada ben size belirli sorular yönelteceğim. E, amaç bunları bu dakika içerisinde cevaplamak.
Tamam.
Eğer cevaplayamazsak siz yine cevaba devam edeceksiniz fakat biz alarm vereceğiz. Eğer cevaplıyor olursak başarılı bir şekilde bitirmiş olacağız.
Peki.
O yüzden hemen ilk sorumuzu yöneltiyorum.
Yöneltin.
Ee, hocam geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından önemli bir iş ilanı yayınlandı ve e, Türkiye'de daha önce de blok zinciri ve kripto para konularında atılım yapılacağının sinyalleri verilmişti. Türkiye'nin bu gelişmelerini yakından takip eden biri olarak sizce Türkiye'deki bu gelişmeler yeterli mi? Gerek kamu gerekse özel alanda blok zinciri tabanlı ve kripto paralara yönelik projeler sizce ne gibi fayda sağlayacak?
Peki, şimdi bu söylediğiniz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası haberini ben okudum.
Evet.
dokuz on kişi arıyorlar. Niye aradıklarını hemen söyleyeyim. Tahmin tabii bu. Ama kuvvetli bir tahmin. C D B C, Central Bank, C B D C diye, C B D C diye kısaltılan Central Bank Digital Currency, yani merkez bankalarının dijital para projeleri diye bir dünya çapında çalışmalar var. Hemen hemen her ülkeden duyuyoruz bunları. Çin başladı gitti, Amerika çalışıyor, duyuyoruz filan. Şimdi büyük bir ihtimalle Türkiye'ye de sen de yap diye diğer merkez bankalarından veya işte uluslararası para sahipleri kimse onlardan baskı oluyordur. Türkiye Merkez Bankası da Cumhuriyet Merkez Bankası gibi A Ş'dir kendisi. İnsan işe alıp bu konuda çalışmak istediğini tahmin ediyorum. Ama hemen şöyle söyleyeyim sizin sorunuzla bağlantılı olarak. Bu çalışmanın blok zinciri çalışma, yani bizim yaptığımız blok zinciri çalışmalarıyla hiçbir alakası yok. Yani bunu hemen böyle kırmızı çizgiyle çizelim, karıştırılmasın. Hiçbir alakası yok. Ee, orada konuşulan dijital para diye bahsedilen şey kripto para değil. Merkezi Merkez Bankası'nın yapacağı merkezi bir dijital para aslında. Ee, bu bizim e, blok zincir camiasında kullandığımız permissioned, e, yani izinle girilen e, ve private, özel olan e, ve blok zinciri olmayan D L T dediğimiz Distributed Ledger teknoloji, yani dağıtık e, muhasebe e, defteri teknolojileri kullanarak yapılıyor. D L T kullanan projelere biz blok zinciri projesi demiyoruz. O muameleyi yapmıyoruz. Yani onları kapı dışı ediyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın yaptığı hiçbir şey e, blok zinciriyle alakalı değil.
Bilmem cevap olabildi mi size? Bu anlamda devletimiz bir şey yapıyor mu? Ha, bir takım çalışmalar yapıyor olabilir. Bildiğimiz, bilmediğimiz bir şeyler var.
Hı hı.
Ama bu çalışma onlardan bir tanesi değil. Bu tamamen başka bir şey. Yani normal kullandığımız paranın dijital hale getirilip daha da merkezi, daha da başka türlü bankaların üstüne çıkılması filan gibi böyle direkt wallet verilmesi insanlara gibi esasında çok karanlık bir proje, öyle söyleyeyim yani. <laughs> Taraftar değilim ben o projeye ama yapılacak herhalde.
Peki ikinci sorumuza geçiyorum hemen. Avrupa Komisyonu geçen hafta kripto para birimlerine yönelik özel bir tasarı hazırladı. İnternete sızan bu tasarıda kripto paralara dair önemli tanımlamalar yapılmak ve kısıtlamalar da getirilecek gibi gözükmekte. Ee, Avrupa Birliği genelinde uygulanması beklenen bu tasarıda özellikle sabit coin olarak adlandırabileceğimiz stabil coinler üzerine durulmuş.
Evet.
Ee, Almanya, Fransa, İspanya, İtalya ve Hollanda gibi ülkelerde de sabit coinlerle ilgili hazırlanan maddeleri destekler konumdalar. Sizce ülkeler sabit coin konusunda niçin bu kadar hassaslar?
Hassaslar çünkü stable coin e, denilen şey kripto paralar dünyasıyla klasik merkezi olarak basılan Merkez Bankası paralar arasında bir köprü vazifesi görüyorlar. Bu köprü vazifesi, köprü görevi gördükleri için e, kripto para camiasında olan her türlü yenilik, işte bu DeFi gibi Ar-Ge projeleri vesaire, ilginç veya ilginç olmayan her şey esasında kendi içinde de, kendine özgü bir dünyada oluşurken bu stabil coinler vasıtasıyla bankada duran paramız üzerinde de etkili olabiliyorlar.
Evet.
Yani ben diyelim ki bir e, wallet kullanıyorum. Wallet'ımın içerisinde kripto para alıp satıyorum. E, bu wallet'ın içerisinde normalde Türk lirası yer almıyor. Dolar yer almıyor. Biz bunları işte Bitcoin, Ether vesaire onun gibi diğer e, paraların arasında, kripto paraların arasında yapıyoruz. Ne zaman ki stabil coin'le biz dışarıdaki Merkez Bankası paramızı buraya aktarıyoruz. Tether olsun, işte bir lira var Türkiye'deki proje. Bu şekilde aktardığımız zaman banka sistemiyle, yani klasik sistemle kripto sistemi arasında bu köprü kurulmuş oluyor.
Hı hı.
Şimdi bunların, yani bu devletlerin bunlara hassas, stabil coinlere hassas olmasının sebebi, yani kendi kendine oynuyordu bunlar işte kum havuzunda. O zaman sorun yok. Ama gerçi yani veya işte ne bileyim vardır ya bir oyun, borsa diye, monopol diye bir oyun vardır. Böyle o yalancı parayla oynarsınız. O yalancı parayla oynadığı zaman e, kimsenin umurunda değil ama gerçek parayla oynamaya başladığı zaman ha bir saniye ben burada bir regülasyon görmem gerekiyor diyorlar.
Evet.
Yani olay bu.
Peki, üçüncü sorumuza hemen.
Açıklayabildim mi? İnşallah açıklamışım.
Ben, ben, ben çok iyi anladım.
Çok, çok güzel. Ben hep böyle anlatacağım. Oldu mu? Öğrenciye <laughs> anlatır gibi bizim öğrencilere de böyle, <laughs> böyle anlatıyorum.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Mono-, Monopoly örneği çok güzeldi.
Monopoly örneğini bir yerde daha kullanacağım. Birazdan tahminim bir sorunuzda daha kullanabilirim. Bakalım.
Tamam.
Hakkımı saklıyorum. Evet, Joker hakkım. Buyurun.
Üçüncü sorumuz, pandemi nedeniyle okullar online eğitime geçti ve iş yerleri home office çalışmaya başladı. Hatta bazı üniversitelerde bu sırada blok zinciri tabanlı yeni atılımlar gerçekleştirdi. Bu da bizi geçen sonbahar Tansel Kaya hocamızın ders yoklamasında Ethereum blok zinciri üzerinden alıp karşılığında öğrencilerin cüzdan adreslerine K H A token yolladığı zamanı hatırlatıyor.
Kadir Has Token ya. Kadir Has Token. Evet.
Evet. Bu Sizce bu dönemde üniversitelerde böyle yeni bir e, blok zinciri tabanlı uygulamalar görülecek mi?
İsmail'in dersinde yaptılar onu.
Öğrencilerin e, bu tür blok zinciri ve kripto para uygulamalarına bakış açıları nasıl değişir?
Çok değişir. Yani biz, ben Bilgi'de de Boğaziçi'nde ders verdiğim için ikisinde de böyle şeyler konuşuyoruz. Bilgi'de hatta böyle e, Tansel tabii çok değerli bir şey yaptı. Şimdi o onu yaptığı öğrenciler saklıyorlarsa o unique tokenları bin iki yüz dolar falan oldu onlar.
Hı hı. Evet.
Ee, <laughs> yani böyle yedi, yedi, sekiz, kaç, sekiz milyon lira falan.
<laughs>
sekiz bin lira yani. Milyon değil de. Ee, öyle bir şey oldu. Ee, sağlam para oldu yani eğer tutan varsa.
Evet.
Ee, Tansel hocaların elini öpsünler gidip. <laughs> Bunu da e, tweette yazdım zaten. Gidip Tansel hocaların elini öpsünler. Bir de İsmail Hakkı hocaların, öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi biz de Bilgi Üniversitesi'nde de, şimdi Boğaziçi'nde de deneyeceğiz herhalde. Kampüs içerisinde kullanacak oyuncak olmayan bir token yapmayı hep hayal ediyoruz. Ee, yani kampüs içerisindeki şeylerle anlaşarak e, kantin ve diğer işletmelerle e, gerçekten wallet'ınızdan kullanabileceğiniz üniversite içi öğrenci parası e, yapmayı düşünüyoruz. Daha önce ben doksan dokuzda gene Bilgi'de ders verirken, dijital para dersi verirken e, yapmıştık. E, o zaman Bilgi Üniversitesi yeniydi daha, ufaktı. Kantinlerinde geçerli olan özel bir sistem tasarlamıştık. Sonradan uygulamasını yaptı üniversite. E, hatta şöyle bir şey oldu. Garanti Bankası çok ilginç buldu bunu. Geldi, e, onu aldı. Al sen, size şu kartı verelim diye. Kampüs kart diye bir şey yaptılar. İşte o kampüs kartı sebebiyet veren şey bizim dersteki çalışmamızdı.
Evet.
Şimdi de çok daha ciddi bir şeyler planlıyoruz e, Boğaziçi ile bir dahaki dönem.
Çok güzel hocam. Diğer soruya geçiyorum hemen. Blok zincir uygulamaları demişken, bunun üzerine geliyor bu soru.
Evet.
Merkeziyetsiz finans uygulamalarından bahsetmek gerekiyor. O da DeFi.
Gerekiyor.
DeFi projelerine kilitlenmiş kripto paraların toplam değeri ne, neredeyse on milyar dolara dayanmış ve bu sırada Uniswap, Compound gibi projeler adeta bir DeFi çılgınlığına yol açtı. Sizce bu projelerin geleceği nasıl olacak? Ayrıca bu projelerin Ethereum'a bindirdikleri yükü nasıl değerlendireceksiniz?
Ethereum'e çok yük bindiriyorlar. Evet, Ethereum madencileri zengin oluyor. Saat başına saat başına bir milyon dolar falan ciro yapıyorlar. Yani öyle bir şey. Ee, bu tabii bir Ar-Ge projesi Berna Hanım. O yüzden ben çok fazla e, ciddi bulmuyorum. Yani boyutları da fazla büyük değil. Ama bu Ar-Ge işi, sandbox işi, yani bu tasarımlar, çalışmalar gelecek için yararlı. E, ama çok böyle hani enteresan, bizim hayatımızı değiştirecek şeyler değil. Öyle görmüyorum. E, bu bu şekilde görüyorum. Yani çok fazla, çok daha ciddi şeyler var yapılması gereken. İşte bu e, mesela vadeli krediler, e, zamanı, yani ileriye dönük olarak kredi sistemlerinin gerçek reel ekonomi içerisinde uygulanacağı blok zinciri paraları görmeyi arzu ediyoruz böyle oyuncaklar yerine.
Hı hı. Peki bu bir e, süreç mi sizce? Yani çok...
Süreç. Yani bunun yaşanması lazım. Çünkü bu tool'lar, araçlar, gereçler bir şekilde geliştirilmek zorunda. Zaten biliyorsunuzdur gerçek şu andaki merkezi finans sistemleri, Wall Street'teki finans sistemleri tamamen robotlar işletiyor. İnsan yok orada. Uzun zamandır böyle. Saat tamamen algoritmik işliyor. Yani yazılım robotlar işletiyor orayı. İnsanların devreden çıkalı epey oldu.
Evet.
Bunlar da o şekilde robotik sistemler. Dolayısıyla oradaki finans sistemlerine bakarak bir miktar geliştirilen şeyler. Ama eski finans sistemi o kadar yaşlı bir hale geldi ki yani şu anki tabirlerle entübe durumda.
Evet.
Yani hastanede entübe hasta ölmek üzere şu anki bildiğimiz merkezi finans sistemi. Bunlar işte yeni teknolojiler filan bir dahaki artık yeni doğacak olan çocuğa daha çok hizmet edecek diyelim.
<laughs> Tamam, hemen diğer sorumuza geçiyorum. Ee, hocam bu son sorumuz.
Son soru. Vaktimiz bir dakika.
<laughs> Büyük ihtimal e, vaktimiz var. Bir dakika mı var?
Var mı? elli üçtü başladığımızda.
Fazlasıyla.
Evet, iki dakika var. Evet, hadi.
Hemen soruyorum. Bitcoin gibi kripto paralar şu anda zaten birçok ülkede tam anlamıyla regüle edilmiş değil. O yüzden kripto paralar, e, kripto para sektöründe büyük ölçüde Türkiye gri bölgede kaldı. Fakat regülatörler Bitcoin gibi kripto paralara yetişememişken Biz yepyeni DeFi projelerin ortaya çıktığını gördük. Sizce regülatöre bağlı olmayan bünyesinde yüz milyonlarca dolarlık likidite barındıran Uniswap gibi merkeziyetsiz borsalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir önceki soruya benzer bir şey olabilir bu. Regülatörlerin e, bunları denetlemek için kullanabilecekleri ne gibi araçları olabilir?
Şansları sıfır. Sıfır. Hiç şansları yok.
<laughs>
Yani öyle bir şey mümkün bile değil yani. O kadar alakasız, yani benzetme bile yapmaya değer görmüyorum. O kadar ilgisiz iki dünya ki şu anda. Yani şu anda mesela aracı kurumlar var borsanın içerisinde. Her ülkenin borsasında aracı kurumlar var. Aracı kurumlar özel izinle gelmişler, lisans almışlar, bir sürü para ödemişler, lisans bedelleri ödemişler. Birçok insan çalıştırıyorlar vesaire ve bundan da devletin komisyonu var burada yapılan işlemlerden.
Hı hı.
Şimdi siz dışında, bunların dışında yepyeni bir finans sektörü oluşturuyorsunuz. Tabii boyut olarak çok küçük şu anda. E, kripto paralarda yapılan her şeyin boyutu çok küçük.
Evet.
Bu büyük şeylere kıyasla demek istiyorum. Borsalara kıyasla. O yüzden çok çok aşırı ciddiye aldıklarını sanmıyorum ama yani o kadar, şöyle diyeyim, disruption tabirini kullanacağım.
Hı hı.
Yani o kadar çok tekere çomak sokan işler oluyor ki ve olacak ki artık bir noktadan sonra regülatör anlamsız kalacak gibi geliyor bana. Yani böyle giderse insanlar regülatör an, devreden kendiliğinden düşecek. Yani onlar bunu öğrenene kadar, yani bu işler öğrenecek ve kanunlaştıracak. Hiç beklemiyorum ben böyle bir şey. İşte örnek vereyim. Türkiye'de crowdfunding, kitle fonlaması kanunu çıktı. üç yıl falan oldu. Kanundan sonra yani işlemesi için gereken yönetmelik de çıktı. Onu işletecek yazılım çalışmaları da yapıldı Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda ama hiç kimse memnun değil sonuçta. O yüzden kimse kalkıp da kitle fonlamasını iteklemiyor yani. O üç yıllık çalışma duruyor orada. Onun yerine blok zincirinden işleyen bir crowdfunding çıktığı anda, yani herhangi bir regülasyon gerektirmeyen, şakır şakır kullanılacaktır. Bakın aynen öyle olacak. Göreceksiniz yani. Yani bunların hepsi öyle olacak. Hepsi bypass yani yeni yol açılıyor.
<laughs>
Yani yol tıkalı gitmiyor. Evet, uçan araba geldi yani artık uçarak geçeceğiz.
Peki hocam, teşekkür ediyorum.
Cezeri gel. Cezeri uçan arabası var artık. Uçarak geçeceğiz Cezeri'yle.
<laughs>
Ben teşekkür ederim Berna Hanım. Herhalde biraz espriyle karışık anla- anlatmışımdır ne demek istediğimi.
Evet, ben çok memnun kaldım hocam. Çok teşekkür ediyorum. Büyük ihtimal böyle belki saniye farkıyla ya da dakika farkıyla on beş dakika geçmiş olabiliriz. <laughs> Bunu bilmiyorum ama bunu videoda e, öğrenince <laughs> arkada söyleyeceğim.
At at. At at. <laughs> At at duruyordu.
<laughs>
Evet, atın arkadaşlar.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bay bay.
İzlediğiniz için e, sağ olun. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.